Burada diye biliyoruz, geldik. Akşam birde vefat etmiş herhalde.
Akşam birde mi vefat etti?
Evet.
Nerede vefat etti peki efendim?
Evet. Burada hastanede.
Biliyoruz akciğer kanseriyle mücadele ediyordu Tarık Akan.
Evet. Evet. Evet.
E, bu sabah kendisini kaybettik. Hepimizin de başı sağ olsun.
Doğru.
Şuradan yaz istersen. Turgut Bey'in.
Dostlar sağ olsun. Evet.
E, en son ne zaman görüştünüz kendisiyle? E, söylediği bir şey var mı?
Vallahi sabahleyin buradaydım ben. Dün buradaydım. Rahatsızdı. Ve e, ciğerini alındığını biliyoruz. Kanserden kurtuluş yok biliyorsunuz. Son e, tedavilerde netice vermedi herhalde. Akşamda bir de vefat ettiğini duyduk. Onun için buradayız şu anda.
Gece, Gece saat birde mi?
Evet.
Gece yarısı mı kaybetti?
Bir gece birde diye duydum. Hastaneden aldığım haberler.
Ver Turgut abi, ben bakayım.
Hı, bak şuna ya. Evet. Efendim? Nesi?
Alo.
Vallahi akşam birde almışlar.
İşlemler ne zaman yapılacak?
Turgut Bey, bilhassa nerede görüştük?
Onu arıyorum şimdi. Karacaahmet'e mi nereye götürdülerse.
Beş dakika sonra ararsanız.
Gidelim bakalım. Akşam birde alınmış. Hastaneye gizli haber vermiyorlar.
Kim arıyor?
Şimdi merak ettim, sordum. Karacaahmet'ten bir hastane arabası gelmiş, almışlar.
Tamam, beş dakika sonra ararsanız bakarız.
İşte onun peşine gideceğiz şimdi bakalım. Ondan sonra yapılacak olanlar uygulayacağız.
Ne zamandır burada yatıyor efendim?
Vallahi üç dört aydır yatıyor tahminime göre, evet. Kanser bir senedir devam ediyormuş. Aldığımız haberler bunlar. Ciğerinin birisi alınmış. Derken hastalık yürüyor işte, kanserin serüvenleri. Evet. Durum bu.
Yani şu anda hastanede değil, bunu teyit edebiliriz.
Değil. Değil, değil. Akşam birde vefat etmiş. Şimdi hastanenin verdiği haber. E, morgu aradım.
Yani naaşı, cenazesi de burada değil.
Değilmiş. Akşam birde almışlar. Herhalde Karacaahmet dediler. Bir hastane arabası gelmiş. Onu almışlar. Şimdi onu takip ediyorum bakayım. Neredeyse oradan karar verilecek. Ne yapılacak? Durum bu.
Başınız sağ olsun.
Evet, sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Evet, tamam.
Efendim?
Mikrofonlar isim soyisim efendim.
Turgut Üregül ismi. Evet.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Evet, evet. İyi. Derdin yok Allah'a şükür. Gayet iyi. Sigarayı bıraktık.
Yazacağım abi şimdi ismini. Tamam abi.
Sanat Okulu'ndan sınıf arkadaşı Nihat Türe.
Vay Nihat be, nereden nereye, kaç sene oldu.
Ben de akciğer kanseri.
Vay canına. Geçmiş olsun.
Tedaviye girdim.
Geçmiş olsun. Dün sizi gördüm ben burada.
İşte geliyor, tedaviye gidip geliyorum.
Dün ben buradaydım. Durumunuz nasıl?
İyi olacak inşallah.
İyi.
Ben ümitsiz değil.
Tabii tabii. Allah'tan ümit kesilmez.
Hastalık benden korksun. Ben mi ondan korkacağım ya?
Doğru. Doğru söylüyorsun. Moral daha önemli.
O benden korksun. Tabii.
Evet.
Abi sana bir şey soralım ya.
Sen nasılsın?
Vallahi yaramaz bir şey. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi. Bir annem vefat etmiş, onunla işte.
Allah daha iyi. Allah daha iyisin.
Ona bakıyoruz. Evet.